Merhaba arkadaşlar. Bugün çok özel bir gün. Çünkü 30 abone olduk ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi 30 abone özel iPhone 14 Pro Max mini kutu açılışı yapacağız. Ve ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, telefonla başladık. Böyle yapılmış telefon. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet, şarj makinesi arkadaşlar. Şimdi diğer ürünümüz ne olacak acaba? Evet, açıyoruz. İşte garanti belgesi. Burada da garanti kutucuğu var ama içinden cam değişim şeyi çıkıyor. Hadi içine koyalım kutunun eşya. Evet arkadaşlar, burada 10 20 topla 30 lira. That's not be Apple yazıyor. Arkadaşlar, 40 abone olursak iPad açılımı yapacağım. Söz veriyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
I just wanna be the comic relief, making jokes, not taking any responsibility. It's waking up.